Yok bana yeter. Merhaba saygıdeğer dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, sevgili misafirlerimiz, <clears throat> sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu etti. Ee, nereden başlayayım hocam? <laughs>
Hoş geldiniz diyeyim ben size öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
Kısaca kendi hayatınızı ve yeni çıkan kitabınızı tanıtır mısınız?
Evet. Şimdi ben e, ailenin en e, son sekizinci çocuğuyum. E, biz köyün e, köyde uzak, Fırat'ın kenarında yürüyerek bir buçuk saatte, dönüşte de iki saatte geldiğimiz, hatta okula gittiğim zaman üç buçuk saat günlük yol yürüdüğüm bir yerde yaşadık. Fakat dokuz ay Fırat kenarında oturuyorduk, üç ayda köyde oturuyorduk. Ee, böyle bir hayatımız vardı. Fakat mutluyduk yani. Çünkü başka bir şey yoktu. Elektrik yoktu, bir şey yoktu, çikolata yoktu. Tanımıyorduk hiçbirisini. Coca-Cola falan da yoktu. Böyleydik. Şimdi tabii ki ben on dört yaşında geldiğim için ben e, okumaya yedi sekiz yaşlarında başladım. Böyle merak ettim. Ondan sonra İstanbul'a geldim. on dört yaşında İstanbul'a geldim. Abim genç, geziyor, tozuyor. E, tek başıma oturuyorum. Fakat onun kitapları var. Hem Aziz Nesin, e, Yaşar Kemal, Orhan Kemal, efendime söyleyeyim Mihri Belli, e, e, şey, ya Büyük Usta Ran, Nazım Hikmet Ran. Ben bunları okudum. E, fakat en çok hoşuma giden e, şeydi, e, Aziz Nesin'di. Çünkü o hem güldürüyor hem düşündürüyordu. Dolayısıyla e, böyle bir şeyler yaptık. Fakat e, bu internet ortamı olunca yazmak, çizmek, bir de şiir falan e, yazıyordum. Karar verdik. Bir gün bana dedi ki İsveç'te yaşayan önemli bir akrabam, aynı zamanda müsahibimdir. Dedi ki ya Selahattin sen bir roman yazsana dedi. Dedim ya ben kaç tane roman okudum ki roman yazayım. Ya sen yazarsın dedi. Neyse bir on beş gün böyle bir düşündüm. Başlarım dedim. Başladım, daldım. Biz şehir şey İstanbul'da yaz, yazacağım. İstanbul'da yazacağım. Samatyalı ilçesi şeyimizi, bölgemizi aldım. Çünkü İstanbul'un en eski semtlerindendir. Bunları birebir şey yaparak, birebir araştırarak yazdım.
E, tarihini, e, geçmiş tarihini araştırarak. Ondan sonra neyse bu böyle oldu, paylaştık. Daha ikinci babam var işte. Babam var. O hayatı yaşadık ya işte o zor şartlarda. Babam bin sekiz yüz doksan dokuz doğumlu. Tabii ki onu biraz geriye alarak babasından anasından başlayarak bin sekiz yüz doksanlı yıllardan başlayarak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar geçen bir hayatı yazdım. Çünkü orada kitabın ismi Hoşça Kal Elazığ, Çukurova Elazığ. Çünkü babamın yirmi iki yıl e, Çukurova hayatı vardı. Hem de o savaş yıllarında. E, dolayısıyla bunu da yazdık. İnşallah e, okurlar, kendilerinden de bir şey bulurlar. Çünkü hepimiz Anadolu'nun e, mayasından oluştuk ve oraları yaşadık geldik. E, emin oluyorum, emin olu, o, eminim yani sizler de kendinizden bir şeyler bulacaksınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Efendim, ee, ailesini davet ediyoruz hepsini buraya. Öncelikle. Yazarımızın ailesini davet ediyoruz.
Sağ olun. Bugüne kadar çocuklarımı pek getirmiyordum.
Onlar gelene kadar ben uzaktan arkadaşlarımız gelmiş.
Ha.
Ee, şiir sıramı onlara veriyorum ama bir dörtlük okumak istiyorum burada. Onlar gelene kadar. Cumhuriyet yücedir şanlı, bir bayrak var ki al kızıl kanlı, gök gözlü, gök gözlü sarışın bir delikanlı, Mustafa Kemal'dir Cumhuriyet. Teşekkür ediyorum. Cumhuriyet şiirimden bir dörtlük.
Nefesine sağlık. Buraya geliyorsunuz.
Ben heyecan.
Gelin.
Evet. Selahattin arkadaşımızın kitabı elimde ve ailesi sahneye geldi.
Evet. Tanıştırayım mı tek tek yoksa bir şey yapsınlar?
Evet, lütfen, lütfen.
Yalnız kıskanıyorum bunlar hep, ben kitapsızım daha ona göre.
Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gelin.
Sen de yap, sen de.
Şey, ha sen tamam yanımda dur. Tamam. Evet. Şimdi şey Zeynep yanıma gel. Sen benim yanıma gel. Zeynep tamam orada dursun. Şimdi sevgili eşim doğma büyüme, büyüme Emirganlı, gerçek İstanbul kızıdır. <laughs> Geçen e, Necla Hanım'la konuştuk. Dedim ki hanım dedim, e, hiç dedim hanımla kavga etmiyoruz dedim. Niye etmiyorsunuz falan dedi. Çünkü dedim ne bileyim dedim bana zorluklar çıkarmıyor ondan dedim kavga etmiyoruz. Evet, e, se evet sevgili kızım e, Füsun.
Kavga etmediğimin tadı olmaz ya.
E, ondan sonra e, sevgili oğlum e, Hakan. Ondan sonra e, eşi Hüseyin diyorum. Hüseyin ne diyordu buna?
Damat Hüseyin Paşa.
<laughs> Damat Hüseyin Paşa Konyalı'dır. <laughs> Ondan sonra Konyalı'dır. Ee, İktisat mezunudur. Ondan sonra oğlum Hakan ve gelinim Zülfiye.
Evet, bir şeyler alalım e, hanımefendiden.
Evet, şimdi ama torunumu, <laughs> şimdi torunum şey Zeynep Harmancı bu kitabın şeyini, kapağının resmini çizen.
E, konuyla ilgili. Önce torundan alalım. Evet, çünkü o ressam aynı zamanda değil mi? Al yavrum.
Bu anaokulundan beri şey yapıyordu. Resim çalışmaları var, hala da devam ediyor. Evet.
Sen yaklaşık lazım. Tut eline.
E, kitabın resmini Zeynep yaptı.
Yaklaştır.
Ben onun için hayırlı olsun diyorum.
Peki, teşekkür ederim kızım. Tamam. Bu kadar.
Evet, o zaman sizden de bir görüş alalım damattan ve bir de kızımıza döneceğim.
Güzeldir. Ha, tamam.
Ee, babamla hep gurur duyuyorum. Gurur veresi bir insan. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkürler. Sizden de alalım efendim görüşlerinizi.
Başarılarının devamını diliyorum. Seni seviyoruz baba.
Ben de sizi seviyorum.
Ben de babamla çok gurur duyuyorum. İnşallah her şey onun için daha iyi olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Edebiyatımıza güzel bir ses daha geldi. Güzel yeni bir e, kitapla e, buluşturdunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E, ne, e, arkadaşlar gelip imzalayıp alacaklar. E, sen de aç.